Uçuk dediğimiz şey çoğu zaman basit bir cilt sorunu gibi görülür. Ama arkasındaki biyoloji bundan çok daha karmaşıktır. Herpes simplex virüs tip 1 yani HSV-1 vücuda girdikten sonra hücrenin en kritik mekanizmalarından birini hedef alır. Bu mekanizma RNA polimeraz 2 dediğimiz ve normalde insan DNA'sından RNA kopyalanmasını sağlayan sistemdir. Yeni yayımlanan araştırmalar gösteriyor ki HSV bir enfeksiyondan çok kısa bir süre sonra bu sistemi kendi lehine çeviriyor. Hücre artık kendi genlerini değil, virüsün genlerini kopyalamaya zorlanıyor. Bu durum hücrenin genetik düzeninin kalıcı biçimde yeniden programlanmasına yol açabiliyor. Burada önemli bir ayrımı net yapalım. Bu virüsün insan DNA'sına rastgele entegre olduğu anlamına gelmez. Ancak hücrenin gen okuma ve düzenleme mekanizmaları uzun süreli olarak değişebiliyor. Bu da şunu açıklıyor. HSV-1 neden vücutta yıllarca sessiz kalabiliyor? Neden stres ve bağışıklık baskılanmasıyla tekrar aktive olabiliyor? Araştırmanın umut veren tarafı da var. Bilim insanları TOP1 adlı bir enzimin bu süreçte kilit rol oynadığını saptadı. Gelecekte bu enzimi hedefleyen tedaviler virüsün hücreyi bu kadar hızlı ele geçirmesini engelleyebilir. Unutulmaması gereken bir gerçek var. HSV-1 dünya genelinde 50 yaş altı nüfusun büyük bir kısmında bulunur. Çoğu kişide belirti vermez. Ama bazı durumlarda beyin iltihabı gibi ciddi tablolarla da karşımıza çıkabilir. Yani mesele bir uçuktan ibaret değildir. Bu hücresel düzeyde çok iyi organize olmuş bir biyolojik süreçtir.